Uzun bir aradan sonra yeniden e, güzel bir yıl sonu gösterisi için bir aradayız. Bugün benim için de heyecanlı bir gün. Çünkü Feray, benim kızım da bugün e, gösteride olacak. Ben gerçi sahne arkasında olacağım. Aynı heyecanı sizlerin oturduğu yerden tam olarak paylaşmasam da yine bu tarafta izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz. E, bugünkü gösteride önemli olan çocukların mutlu olması. Biz burada çok büyük bir performans, şov beklemiyoruz. E, onların burada eğlenmesi, güzel vakit geçirmesi, bir hatıra e, beraberinde bize kalması en büyük beklentimiz. Birkaç hatırlatma yapacağım.
Hoş geldiniz.
E, özellikle video çekimimiz devam ediyor.
Çocuklarımız da çok, çok heyecanlı. Siz onlardan daha çok heyecanlısınız. O zaman balıklar sınıfını sahneye davet ediyorum bale gösterileriyle.